İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, partisinin gençlik kollarından Alp Emeç, Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla tutuklanmasına tepki gösterdi, bu suçu kaldıracaklarını söyledi. Bilgi Üniversitesi Tarih Bölümü öğrencisi ve İYİ Parti Gençlik Kolları üyesi Alp Emeç, gazeteci Sedef Kabaş'ın tutuklanmasına neden olan sözleri yazıp sildiği için Cumhurbaşkanına hakaret suçlamasıyla tutuklandı. İYİ Parti Hukuk ve Adalet Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Bahadır Erdem, İstanbul İl Başkanlığı'nda İl Başkanı Burak Avuncu ve Gençlik Teşkilatı'yla Emeç'in tutuklanmasına tepki göstererek açıklama yaptı. Ne değişti de Erdoğan vatandaşlarıyla kavgalı ve davalı hale geldi bugün ben burada, hem bir baba olarak, hem bir hukukçu olarak, hem İYİ Parti Hukuk ve Adaletten sorumlu Başkan Yardımcısı olarak bu genç arkadaşlarımızla birlikte burada Alp için böyle bir basın açıklaması yapmak zorunda kalmaktan dolayı çok üzgünüm, ifadelerini kullanan İYİ Partili Erdem, Türkiye'de sadece iki bin yirmi yılında yüz altmış bine aşkın kişiye Cumhurbaşkanına hakaret suçundan soruşturma açıldığını, otuz beş binden fazla kişiye dava açıldığını, on binden fazla kişiye hüküm verildiğini söyledi. Cumhurbaşkanına hakaret ettiği gerekçesiyle hüküm verilen kişilerden bin yüzden fazlasının on sekiz yaş altındaki çocuk olduğunu belirten İYİ Partili Erdem, Cumhurbaşkanına soruyorum, Sayın Recep Tayyip Erdoğan fikir suçundan dolayı bundan yirmi sene önce hapse girdi ve bunun mağduriyeti ile başbakan oldu, seçim kazandı. Şimdi ne değişti ki yirmi sene sonra Sayın Recep Tayyip Erdoğan vatandaşları ile kavgalı ve davalı bir hale geldi, dedi. Cumhurbaşkanına hakaret suçunu İYİ Parti olarak Türk Ceza Kanunu'ndan kaldıracaklarını belirten İYİ Partili Erdem, bu bizim ilkelerimizde de İYİ Parti'nin iyileştirilmiş ve güçlendirilmiş parlamenter sistem ilkelerinde de Altılı Masa'nın ilkelerinde de var. Zaten hakaret suçu Türk Ceza Kanunu'nda var. Ayrıca Cumhurbaşkanına hakaret suçunun Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmesine gerek yok, dedi ve sözlerine şu ifadelerle devam etti. İYİ Parti olarak anayasadaki fikir hürriyetinin, ifade hürriyetinin sonuna kadar arkasındayız. Sabahleyin Alp'i ziyarete gidildi, şimdi ben de tekrar ziyarete gideceğim. Çünkü Sayın Genel Başkanımız Alp'in durumundan an be an gün be gün haberdar olmak istiyor. Derhal bırakılmasını talep ediyoruz. Bu haksız hukuksuz anayasaya aykırı tutuklamanın bir an evvel sonlandırılmasını istiyoruz.